Büyük transfer haberi var. Bir daha tekrar ediyorum. Galatasaray yarın sabah saat 11'de idmana çıkıyor Fatih Terim yönetiminde. 17'de çift idman var. İki idmana da çıkacak izinli olan Diagne Marcao. Diğer oyunculara haber göndermiş en geç çarşamba Florya'da olun diye, zaten milliler de dönüyor. Onlar biraz izin yapar. Sözleşmesi biten Donk ve Arda idmana çıkacaklar. Bunların dışında Galatasaray için çok büyük transfer haberi var. Henry Onyekuru hafta içi Türkiye'de olacak. İki tarafla ve kulüple de anlaşma tamam.
Bence çok önemli bir transfer. Her şeye rağmen.
Fatih Terim Onyekuru'ya okey derse Burak Elmas uçak gönderiyor ve Onyekuru geliyor. Real Valladolid Sofyan Feghouli ile anlaştı.
Dememesi mümkün değil bence de.
Bunu son dakika olarak verelim. Real Valladolid Sofyan Feghouli ile anlaşmış.
Abi bu nedir? Beşinci terim dönemi başlıyor. Bu ne ya? Padişahlık sistemiyle mi yönetiliyoruz abi?
Valladolid Sofyan
İmparator abi.
Dördüncü Murat, beşinci terim.
Valladolid İspanya'da La Liga'da Feghouli ile anlaşmış.
İmparator.
Son karar Fatih Hoca'da. Feghouli Hoca ile konuşacak. Karar konuşma sonunda belli olacak. Falcao kesin ayrılıyor. Hayırlı olsun. Amerika Birleşik Devletleri'nde MLS Ligi'nde Nashville'la anlaşmış. Ufak pürüzler kalmış.
Ufak pürüz dedim 5 milyon eurodur.
Falcao MLS'te Nashville takımında. Bunu mutlaka yazın. Falcao ile Galatasaray'ın yolları ayrıldı.
MLS'e gider, oralarda para var.
Ve Spartak Tırnava'da oynayan 19 yaşındaki Simon Cabral, scout ekibinden hocaya söylenen oyuncu hoca oyuncuymuş. Hoca olur verirse alınacak. Simon Cabral yazıyor. 19 yaşında Simon Cabral. Baksana bir Simon Cabral'ın mevkine falan dışarı.
Hemen bakıyorum ben.
Halil Akbunar yönetime Fatih Hoca ile Galatasaray'da çalışacağını belirtmiş. Hocanın da istediği söyleniyor. Bu hafta ya da haftaya bu transfer bitiyor. Bu bilgi çok ciddi. %85 doğru. Halil Akbunar Göztepe yönetimine. Bakın bu bilgiler hiçbir yerde yoktur ha.
Evet.
Buradan
Tabii tabii.
Gitme zamanı oluyor.
gazetenin bir sayfasını indirdim.
Yani şu ana kadar Galatasaray bütün eski oyuncuları yeniden aldı.
Aynen öyle.
Halil Akbunar yönetime Fatih Hoca ile Galatasaray'da çalışacağını bildirmiş.
Daha yeni bir transfer yok.
Hocanın da istediği söyleniyor. Bu hafta ya da haftaya bu transfer biter. Bu bilgi çok ciddi. Geçen sezonun sonunda Halil Fatih Terim'le çalışmak istediğinin gelişimi için çok iyi olacağını söylemiş. Onyekuru özel uçakla geliyor. Bir diğer haber Galatasaray'da.
Cabral'ı söyleyeyim bu arada. Sağ kenar oynuyor.
Sağ kenar.
2001 doğumlu. Bu sezon 10 maçta şu anda güncel olarak 3 gol 4 asist yapmış. Yeteneği olan bir oyuncu.
Onda 3 iyi.
Scout'un izlediği bir oyuncu değil mi?
Scouting
Onda 3 iyi.
Ve Galatasaray'da geliyoruz diğer bombaya.
izlediği
Net olmamakla birlikte ismi hiç kimse bilmiyor şu anda Galatasaray camiasında. Yarmolenko. Fatih Terim ısrarla istiyormuş Yarmolenko.
çok başarılı.
Burak Elmas yönetimi hocam sen istiyorsan alıyoruz diyor. Yarmolenko'yu Fatih Terim çok istiyor. Menajeri turnuvadan sonra görüşelim demiş.
Ama yarın her şey değişebilir diyor. Ayrıca Fatih Terim Gedson Fernandes için Rui Costa'yı aramış. Bir yıl daha bizde kalsın demiş. Rui Costa bir yıl daha kiralanacak. Opsiyon ne olacak belli değil.
Muhammed Mustafa'dan hiç haber var mı?
Onyekuru kesin.
Muhammed Mustafa'dan hiç haber var mı?
Gökhan Zan hocanın yeni yardımcısı olabilir.
Yok daha.
Arkadaşlar son dakika.
Ne?
Hayda.
Gökhan Zan Fatih Terim'in yeni yardımcısı olabilir. Birkaç kişiden de öğrendim ama net değil.
Bugün Emre Belözoğlu falan diyorlardı biliyor musun?
Dün oraya giden eski futbolcuların oraya gidip oy kullanması öyle spontane gelişen bir olay değil.
Duydum ben. Tabii canım, vardır bir şey.
Aynen öyle.
Tekrar ediyorum.
Zaten görevi bırakmadığına göre oy
Aynen öyle.
Gökhan Zan hocanın yeni yardımcısı olabilir.
kullanabiliyorsun.
Birkaç kişiden de öğrendim ama net değil. Dün oraya giden eski futbolcuların oraya gidip oy kullanması öyle spontane gelişen bir olay değil, onu söyleyeyim. Gökhan Zan, Emre Aşık, Hamza Hamzaoğlu. Ama Hamza Hamzaoğlu farklı bir görevde.
Hamza Hoca kabul etmez ya.
Ne olur bilmiyorum. Evren hocamın dün dediği gibi
Ama
Aynen.
olabilir. Gökhan ve Emre ile ilgili ciddi söylentiler var. Yani Gökhan Zan ve Emre Aşık'la ilgili. Biraz önce de Gökhan Zan'ın yardımcılarından biri olacağı mesajı gelse de net değil. Evren abiyi sıkıştır. Onun da ufak ufak bir şeylerden haberi var, söylemiyor. Evren abi hocaya hayırlı olsun mesajı atmış mı atmamış mı?
Attım da nereden çıktı o? Şimdi kim o?
Gökhan Zan'a hayırlı olsun mesajı attın mı atmadın mı?
Atmadım.
Fatih Terim'e?
Attım.
Sen attın mı?
Şimdi
yok atmadım.
<laughs> Bak Ertem.
hayır bak çok tehlikeli. Şimdi Evren abi ben girmedim.
Ertem nerelere girmiş.
Kötü bir şey demiyor.
Ya güzel.
Senin yani şunu söylüyor.
Yani istihbarat çok sağlam.
Evet, sağlam.
İstihbarat çok sağlam. Çok sağlam. Dün oraya gidenler boşuna gitmedi. Spontane değil. Gökhan Zan, Hamza
Sağlam.
Vedat İnceefe.
Hamzaoğlu.
Acaba görev alacaklar mı yoksa görev almak isteyenler mi gitti?
Ya Fatih Hoca göndermiş olabilir. Benim anladığım bu.
Ha, benim yerime siz gidin.
Gidin oğlum benim yerim oy kullanın siz.
Şimdi sevgili seyirciler, yok adını vermem.
Zaten 3-5 oy fark etti.
Adını